Arasam of of Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü. Fistanını.
Fiyatlar. En pahalı makyaj malzemem. Boş.
Benimki kaç paraymış bakayım. En son bayağı artmıştı çünkü. <laughs> 80 lira olmuş baba. Bak 4x 150 gramı 137 liradan başlıyor şu an. Çok çok zorluyor bizi.
Kanka ben zaten vuramayacağım amına koyayım ya.
Sesler yükseldi, sesler yükseldi.
Düzelttik hocam. Düzelttik hocam.
Ekliyorum, şey attın ekliyorum kanka.
Akabe seni davet ettim.
Biri osurdu.
Allah!
Ya kanka!
Ananı sikeyim lan! Ananı sikeyim al! Al amına koydum al!
Oğlum sakin ol lan.
Kesit kanallarının hepsine kadar. Oğlum insanlar birbirlerinden video mu çalıyor lan?
Devam amına koydum. El freniyle dönmezsen piçim.
Bir saniye. Açık havadayım, sorun olmaz değil mi?
Lütfen bak ben abi. Ben hanımefendiyim boss. <laughs> Lütfen bak artık. Orhan bana da bak abi. Boss demiş. Araya da kabul edip hanımefendi de olmuyor. <laughs> Ulan adım Berkay, fotoğrafa kız koymuşsun. Hangi ara yaptın bunları ya? Ben <laughs> hanımefendiyim ne? Tam çıkıyorum hanımefendi en üstte. Özledik Elraenn. 100 kilo almışsın abi. <clears throat>
Kangal be.
Eray'ın videoları iyi oluyor ya.
Hayatını zaten sayamazlar çünkü.
Hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak, sünnet hacca gitmek, namaz kılmak, hacca gitmek, namaz kılmak.
Hacca iki kere.
Oğlum hacca iki kere gideceksin orası şey. <laughs> Oğlum namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, oruç tutmak, kelime-i şehadet getirmek.
Ben ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Sana şarkıyı da verdi.
Ne şarkısı kapasın.
Allah! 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 Tut tut lan orospu çocuğu nereye gidiyorsun? Lan tutun lan!
Layı bu.
İyi iyi iyi, tutunduk tutunduk. Asansörle çıktığımız yere tutunduk.
Ya amına koyayım. Bunun yok mu borderlısı?
Ben buradan doğru gidiyorum değil mi?
Ay! <laughs> Bebeğim.
Prox konuşuyor, karşı tarafın sesi çıkıyor amına.
Neyden nereden? Anlamadım abi.
Anamın amanın şeyiyle baylan.
Allah Allah. Oğul bu şeyin ismi ne? İsmini koymuş ya, OC'nin yeri anladım.
Bize dördün yeri.
Kimin?
Metin bize dördün yeri.
Nerelisin abi sen?
Antaklıyım.
Köyün nere?
Sabahana.
Hadi o zaman ondan benim bütün kardeşlerime buradan selam gönder. Hepsine selam olsun.
Benim de selamım var, aramın da
Dayımın çocuğu, rahatsız o.
Messi'ye benziyorsun.
<laughs> Harbi benziyor lan.
Benim dayımın çocuğu, rahatsız o.
Messi.
<laughs> Harbi benziyor.
Yemek yiyordum kardeş, şamtaşaklardan karına kadar sarı sarı akıyor diyorsun, canım çekti şimdi patates kızartmasını oraya sürtüp de yemek istedim.
Oğlum niye bu kadar iğrençsiniz ya? Götümü açsam var ya öf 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 deyip sikmek isteyenler var ya. Oğlum siz niye böylesiniz? Siz ciddiden mi öylesiniz yoksa troll mü yapıyorsunuz? Lan oğlum yürüsene amına koduğumun. Siz harbiden gerçekten seviyorsunuz mu göt, erkek götünü falan, yoksa troll mü yapıyorsunuz? Poundluk yük. 400'ün 4.25'i bana kalıyor.
A1 Can Atay Örken paramı çaldı, paramı geri versin söyler misin?
Çaldırmasaydın amın düdüğü.
12, 11 ve 2 yaşlarında. Kendisi 29 yaşında, 17 yaşında olmuş yani ilk çocuğu.
Gökhan git bas şuna.
Saçmalama lan. Oğlum şuna dokunsam direkt AIDS, kanser ne varsa hepsi, HIV falan, bel soğukluğu, sik düşmesi, göt çürümesi hepsini kaparım anında. Hayatta dokunmam. Ne amına koyayım ya.
Hı. Hangisini istiyorsun?
Dolunayını versene deneyeceğim ya.
Götüme mi bakıyorsun lan?
Hayır lan, kılıcın var.
Amına kodum.
Lan ne vuruyorsun mal karı?
Bacınım ben senin, geri zekalı.
Ben de senin abinim.
Sahip çıkamadın ya.
Amına kodumun kılıcına bakıyordum, ne götüne bakması ya.
İnsan kardeşinin götüne bakar mı Erkek
ya? Ne götü, kılıç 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 kılıcına bakıyordum salak. Bir sakin ol. Vurma sikerim.
<laughs> Öleceğim.
Allah Allah.
Abi bir tane yayından sonra da Instagram'da canlı, eyvah şu kızın güzelliğine bak. Her tarafına dövme yapmış.
Abi adam o. Hello. Erkek o.
Guys, I need 50 minutes. How are you guys? Good, how are you? Good, vay erkeğiymiş ya bu. How are you, man? I like your style, man. O terlikleriyle seni şey yapar böyle. ASMR yapar. Hayır. Ben ona niyeti bozdum bir kere. Döşeyecektim, şey yapacaktım yani. Şey yapacaktım pardon yani. Döşemek derken yani sevecektim abi öyle saçlarını falan. Bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi eve gitmem lazım, çamaşırlarımı değiştirmem lazım falan filan. Dedim gerek yok dedim, gel dedim sen <laughs> dedim ben azmışım tamam. Yok dedi bilmem ne dedi. Allah'tan o hazır değildi, ben hazırdım. Bir de şeyi yani böyle kendini